Selamlar. Bugün Project Playtime oynuyoruz. Evet, yani oyun çıktıktan neredeyse e, iki hafta sonra falan çekiyorum ama zamanım olamadı. Bir kere zamanım olduğunda da çek çekemedim böyle. Ama yani şimdi çekeceğim. Acayip güzel olacak. E, yalnız kaldığım bir zaman da olacak. O zaman da şey yapacağım. O zaman da Minecraft videosu gelecek, survival böyle. Ya da başka bir şey gelir. Yani size video yetiştirmeye çalışacağım. Editli editli bak böyle güzel güzel. De bizimkiler hazır verirse. Hadi bakalım. Bak oğlum. İlla bu S F X volümünü bana kısıtlayacaksınız değil mi? Birader sen nereye bakıyorsun?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Şuradaki ışığa bakıyor ya. Neyse ben burayı bir hızlandırayım da gelsin bari ee, şey oyun. Evet, şu anda oyun başladı. Değişik ana. Değişik bir tarz deneyecektim ama e, kırmızı el yani chapter Poppy Playtime chapter birdeki gibi deneyeyim dedim. E, şimdi ise başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu bu şeylerde ben proyumdur. Bilirsiniz. <laughs> Yani reflekslerim biraz kuvvetlidir bu oyunda. Ama artık pek sardığı söylenemez. Sarıyor da. İşte o kadar çok oynayamıyorum. Ee, bundan birkaç iki üç tane şeyden sonra böyle Battle Pass şeyinden sonra bana Daddy, ay, Daddy Long Legs'in skin'i gelecek ve eğer canavar olursak bu videoda e, size o kostümle bir oyun oynayacağım. Ahtapot Mommy Long Legs de var. Ee, Huggy Wuggy gidiyor şu an orada. <laughs> Bizimkiler orada öldü, ölmediyse ben bir şey bilmiyorum abisi. Şunu şuna. Tamam olur. Arkadaşlar size biraz fazla ses gelmesin ama arttıracağım çünkü e, hem canavarın sesini duyamayacağız öyle olunca. Ha tamam, biri başka birisiyle ilgileniyor sonra.
Kanka acele yap. Ya acele yaptım. Beyler beyler gelin oğlum. Oğlum gelin dedik ki ya. Nerede lan bu? Neyse ben o sırada şuraya bir gideyim. Birisi yakalanmış. Aa! Aa! Oğlum adam burayı biliyor lan. Beyler yukarıda Huggy Wuggy var, dikkat edin. Burada biri var mı? Bakın burada e, bu hani bize bir tane kasette mesaj yazan birileri vardı ya bizle iletişime geçen. Galiba onlar buradan bizle iletişime geçiyor. Yani benim teorimde bu. Selamünaleyküm. Eh, en sevdiğim puzzle. Vay. Bakın ben benim bun, ben bunda da hızlı hızlı yaparım her şeyi. Hadi bakalım. Bu arada bu özel güç gibi duran şeyler ne? Onu bana bir açıklar mısınız? Ee, hadi oğlum. Uhuhuhu, abi o neydi? O neydi, o neydi, o neydi? Abicim o neydi? Altıma sıçtım. Anasını bu da. Sen bunu avlasan. Sana av getirdim Huggy. Öldürdü harbiden. Tamam ben de başka birisini kurtarırım abisi. Blink geliyorum. Aa gelemedim. Yaptık mı görev abi? Çık da ben yapayım. Çık. Aferin sana. Buranın kafasına aldım. Huggy'ye sokacağım. Tamam. Huggy Wuggy şu anda aşağıda bir yerlerde oynuyor. Evet orada. Şu an, şu anda yukarıda gibi. Bana biraz yukarıda gibi geldi ama şuradan çıkarsa vallahi altıma sıçarım.
Hagi bagi. Selamünaleyküm. Oy, beni yukarıdan görürler. Ha, şunu yapamamışız bak. Bunu da yapalım hemen. Bizimkilerin kafa çalışmıyor ki. Aa, nasıl ya? Şuraya saklanacağım. Altıma yaptım. Ölüyorduk lan. Uf. Oğlum biz Chapter iki mi oynuyoruz? Sağ elimiz yok. Hadi git. Tamam. Bir beni mi kurtarıyordu daha demin? Aa, hoş geldin Blink. <laughs> Ne oluyor? Ee, bizi kurtarın. Bu sefer Vakavagileri böyle tehlikeli bulup lahama atmışlar ya. Bir de var ha. Kisimisi de artık bizi öldürmeye odaklanmış. Ana hayatta kaldık lan. Nasıl? No survivors. What the fuck? Ay hadi bir dahaki başta geri dönelim. Yeni bir oyundayız şu an. Ve gördüğünüz gibi handleri değiştirdim. Chapter üçteki handlerden yaptım. Hadi bakalım. Aç lan kapıyı. Beyler şuradaki e, görev benim olsun. Ben tuşlara rastgele basarken öğrendim. Ne yapayım? <laughs> Aha! Oh! <laughs> Oğlum chat'e bakın amına koyayım, biz kavga ediyoruz bildiğin. Ananı avradını geliyor. Chatte kavga var. Görev yapıyoruz. Dın dın dın. Çok iyi ya. Şu görevi hiç sevmiyorum ama bu. Bu görev en sevmediğim görev. Bu aralar biraz hoşuma gitmeye başladı ama. Ananı! Biraz noob'um pardon.
Tamam. Ha tamam, bu yapılmış. Hadi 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 çabuk ol, çabuk ol, geliyor. Bu çok kolay bir şey. Toy portal. Şunu yapacağım ben ya. Oha. Burada Mommy Long Legs çok uzaklaşmış belli. Yardım eden yok mu lan bana? Bana geldi, bana geldi, bana geldi. Seninle beraber aile tablosu kurabildik mi? Şuradan gideceksin biliyor musun? Bak buradan çıkarsan buradan gidecek. Nereye tırmandı oğlum bu? Örümcek gibi her yere götünü sokma ha. Vallahi doğrarım sen. Göt olmuş. Götü. Ee, orada. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Çabuk ver hadi. Şöyleydi galiba. Evet. Şuraya bırak bakayım. Tamam. Bakın taktiğiniz bu. Eğer elinizde bir tane toy park varsa onu bırakın. Sallanmayan yer varsa önünüzde o. İlk önce o oyuncağı bırakın. Sonra da oraya elinizi atın. Sonradan oyuncağı alın işte. Bu kadar. Selam. Ben Adal. Oğlum direkt bitti lan senin şansını. Gel bakalım. Oğlum biz çok kolay tamamlıyoruz ha. Hiç kimse ölmedi şu ana kadar. Ha, şuraya gideceğim ben.
Mommy Long Legs galiba bize merhamet ediyor, bilmiyorum. Ya oğlum. Allah belanı versin seni. Ananı avradını sülaleni yedirecektin seni. Lan! Eğilme, eğilme işte, eğilme. Ya eğilerek kaldı ya. Eğilmede kaldı. Beyler bir help yazsam çıkarıyorlar direkt. Ha ha geldik yine lahama. Aha çekiyorum. Ha ha annemin karnından doğuyorum. Ananı sikeyim. Bu ne, böyle bir fake atabilme şansım var mı? Mommy Long Legs'i kap güzeline bir kapağı koyduk. Lak diye ses çıktı böyle. Ya da bana gelmiyor muydu o adam ya? Hadi hadi on kişi indirelim. Aa, geliyor geliyor, indirin şunu. Herkes çekmiyor bu arada, bir tek ben çekiyorum bunu. Tamam koş. Treni çağıracağım. Herkesi bekliyorum gitmesini. Herkes treni binse ben treni buraya çağıracağım. Her zaman bu yolu tercih ederim. Çünkü Mommy Long Legs hep orada duruyor. Ananı seni sülaleni. Şöyle güzelinden bir kapak koyacağım sana var ya. Of, Mommy Long Legs'e kapaklar koyuyorum şu an. O bana koyabilir hemen. Her an o bana koyabilir, yemin ediyorum.
Sen bana koy. Sen bana koy, adamsın. <laughs> Ediz hadi başarırsın. Geliyorum. Geldim. Geldim. Oh. Tren. Treni çağıracaktım. Abi tren çağıracaktım yazıyordum. Abi o kadar korktum ki yani adam beni bildiğin buldu. Adamlar da bana özgüven verdi. Ediz hadi başarırsın diye. Ama benim ismim aslında Kayra. Bana Ediz demeyin. Yeni maça gelince gelelim.
Unite oynayacağız. Bu bildiğiniz sıradan bir Pokemon.
Geldik. Treni çağıracaktım. Tamam, sonunda anlaştırdım. İyi refleks yaptım ha. Of. Da yine mi Mommy Long Legs ya? Neyse boşver, biz şuradaki görevlerimizi yapalım. Vay tamam. Refleksi mefleksi bitiriyorum şu anda şunlara. Arkadaşlar size fazla ses gelmesin diye böyle sesi o kadar kısıyorum. Yani sizin için yapıyorum bu ses kısmayı falan. Ee, şimdi biraz sesi arttıracağım. Tamam olur. Hadi bakalım. O B S çok ses aldığı için böyle ses kısmalar yapıyorum sürekli. Ondan dolayı yani. Şöyle biraz daha ses kısalım. Tamam. Tamam öğrendik. Ya ben sürekli şöyle bir düzeltmeler falan yapacağım ama. Lan nasıl? Ha tamam pardon. Çok iyi gidiyoruz tamam.
Tek başıma burada görev hallediyorum. Biraz emeğiniz olsun, emeğiniz. Emeğiniz. Tamam. Şu an sakin olalım. Çünkü Mommy Long Legs her an, yani Mommy Long Legs beni şu ana kadar yakalayamadı. Yani iki kişi şu anda e, lahama gitti biliyorum yani. Vaka vakaların kısmına gitti. Lan oğlum hadi. Oho. Yani hiç canavar olamadık. Bir dahaki e,